Merhaba, M S M Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle lojistik dünyasının bence en kritik süreçlerinden birini, profesyonel navlun teklifi hazırlamayı adım adım masaya yatıracağız. Hadi konuya şöyle can alıcı bir soruyla girelim. Sizin hazırladığınız teklif, müşterinin önüne koyduğunuz bir maliyet listesinden mi ibaret, yoksa aslında firmanızın ne kadar yetkin olduğunu gösteren sessiz ama güçlü bir satış temsilciniz mi? Bakın, bu ayrımı bir kere anladığınızda inanın bana tüm sürece bakış açınız kökten değişecek. Peki bu bölümde neler mi var? Şöyle bir yol haritamıza bakalım. Önce teklifin o stratejik önemini konuşacağız, sonra olmazsa olmaz temel bileşenlerine bakacağız, ardından en merak edilen kısım fiyatlandırma sürecine dalacağız ve son olarak da o işi bağlamanızı sağlayacak sunum ve iletişim tekniklerini ele alacağız. Evet, ilk durağımız teklifin stratejik önemi. Şunu hiç aklımızdan çıkarmayalım. Bir navlun teklifi sadece yan yana dizilmiş rakamlardan ibaret değildir. Çok daha fazlasıdır. Şöyle düşünün, bu teklif sizin kart vizitiniz, ilk el sıkışmanız, müşteriyle ilk temasınız genellikle bu belgeyle oluyor. Eğer özenle hazırlanmışsa firmanızın profesyonelliğini, konuya ne kadar hakim olduğunuzu ve en önemlisi detaylara ne kadar önem verdiğinizi adeta haykırır. İşte bu da en başından o çok değerli güveni inşa etmenin ilk adımıdır. Kazandıran bir teklifin diyebiliriz ki üç temel sac ayağı vardır. Birincisi doğruluk. Yani her kuruşun hesabı hatasız olmalı. İkincisi açıklık. Müşteriniz bir mühendis gibi değil, basit ve net bir şekilde her kalemi anlamalı. Ve üçüncüsü kapsamlılık. Yani sonradan ah bir de bu vardı dememek için her şeyin ama her şeyin eksiksiz sunulması. İşte bu üçü bir araya geldiğinde sizin teklifiniz diğerlerinin arasından sıyrılır. Peki bir teklifi profesyonel yapan nedir? Gelin şimdi ikinci bölüme geçelim ve bir teklifin adeta anatomisini, yani olmazsa olmaz temel bileşenlerini mercek altına alalım. Profesyonel bir teklifte mutlaka bulunması gereken, adeta bir kontrol listesi gibi düşünebileceğimiz beş ana unsuru var. bir. Taraflar, yani gönderici ve alıcı kim? iki. Rota ve taşıma modu, yani mal nereden nereye, neyle gidecek? üç. Yükün detayları, ağırlığı, hacmi, cinsine. dört. Incoterms, ki buna birazdan daha detaylı gireceğiz. Ve beş. Teklifin geçerlilik süresi. Bunlardan biri bile eksik olursa, bilin ki belirsizlik ve potansiyel sorunlara kapı aralamış olursunuz. Az önce bahsettiğimiz Incoterms. Peki nedir bu Incoterms? Çok teknik terimlere boğulmadan şöyle anlatalım. Uluslararası ticaretteki en temel soruların, yani malı kim taşıyacak, masrafları kim ödeyecek, risk nerede devredilecek gibi soruların evrensel cevabıdır. Uluslararası Ticaret Odası'nın belirlediği bu kurallar sayesinde Japonya'daki bir satıcıyla Brezilya'daki bir alıcı aynı dili konuşabilir. Kısacası bir nevi ticaretin Esperantosu.
İyi de neden bu kadar önemli bu Incoterms? Çünkü her şeyi netleştirir. Sorumlulukların sınırlarını çizer, maliyetlerin ve riskin kimden kime, hangi noktada geçtiğini kristal berraklığında ortaya koyar. Ve en can alıcı faydası da şu, olası anlaşmazlıkları daha doğmadan engeller. Düşünsenize, mal limanda hasar gördü, eyvah, sorumlu kim? İşte bu sorunun cevabı seçtiğiniz Incoterm'de gizli. Bu da sizi büyük hukuki ve finansal baş ağrılarından korur. Ve geldik en heyecanlı bölümlerden birine. Üçüncü bölüm, fiyatlandırma süreci. Şimdi bir navlun teklifinin kaputunu açacağız ve içindeki motoru, yani maliyet kalemlerini tek tek parçalarına ayıracağız. Evet, bir teklifin maliyet yapısını oluşturan ana oyuncular genellikle şunlardır. Listenin başında tabii ki ana taşıma ücreti, yani navlun var. Sonra limanlardaki elleçleme masrafları, yani T H C dediğimiz kalem. Gümrükleme ücretleri, iç taşıma, sigorta ve bir de tabii ki yakıt fiyatlarındaki dalgalanmaları yansıtan B A F gibi ek ücretler. Bunların her biri toplam faturayı oluşturan yapbozun birer parçası. Fiyatlandırmanın mantığını daha iyi kavramak için şu çok temel ayrıma, yani komple konteyner yani F C L ile parsiyel yük yani L S L arasındaki farka bakmak lazım. Tabloda gördüğünüz gibi F C L'de işler daha basit. Genellikle konteyner başına sabit bir navlun ve liman masrafı ödersiniz. Ama L S L'de durum farklı. Orada maliyetler yükünüzün kapladığı alana, yani hacmine veya ağırlığına göre hesaplanır. Hatta hangisi daha yüksekse o baz alınır. İşte bu basit fark bile tüm fiyatlandırma stratejisini baştan aşağı değiştiriyor. Bu maliyet kalemleri içinde bir tanesi var ki aslan payını o alır. Genellikle toplam maliyetin yüzde yetmişini, evet yüzde yetmişini ana navlun oluşturur. Bu ne demek? Bu şu demek. Doğru ve rekabetçi bir ana navlun fiyatı bulmak, teklifinizin kabul edilip edilmemesi arasındaki en kritik, en belirleyici adımdır. Her şeyi doğru yaptık, harika bir teklif hazırladık. Peki bitti mi? Hayır. Şimdi son ve belki de en önemli bölüme geldik. Sunum ve iletişim. Çünkü unutmayın, en iyi yemeği de yapsanız, sunumunuz kötüyse kimse yemek istemez. Aynı mantık. Teklifi gönderdiniz ve beklemeye başladınız. İşte bu süreçte kurduğunuz iletişim her şeyi değiştirebilir. Ne oldu, karar verdiniz mi diye sormak yerine, ki bu biraz baskıcıdır, şöyle yaklaşmayı deneyin. Teklifimizi inceleme fırsatınız oldu mu? Aklınıza takılan veya netleştirmek istediğiniz bir kalem var mı? Ya da hazırladığımız teklif tam olarak ihtiyaçlarınızı karşılıyor mu? Bakın bu yapıcı yaklaşım sadece bilgi almayı değil, aynı zamanda ben sizin için buradayım, size yardımcı olmak istiyorum mesajını verir.
Sunumun kendisi içinde birkaç altın kural var. Birincisi, kesinlikle kurumsal kimliğinizi yansıtan profesyonel bir şablon kullanın. İkincisi, size kolayca ulaşabilmeleri için iletişim bilgileriniz net ve görünür olsun. Üçüncüsü, göndermeden önce o rakamları ne olur iki kez hatta üç kez kontrol edin. Bir sıfır hatası tüm emeğinizi boşa çıkarabilir. Ve son olarak teklifi kuru kuru göndermeyin. Kişiye özel kısa bir kapak e-postası ekleyin. İnanın bu küçük detaylar profesyonel imajınızı arşa çıkarır. Şunu bir motto gibi benimseyelim. En iyi teklif, müşterinin aklındaki soruları o daha sormaya fırsat bulamadan cevaplayandır. İşte bu proaktif yani öngörülü yaklaşım var ya, sizi rakiplerinizden her zaman bir adım öne taşıyacak olan sihirli dokunuş tam da budur.
Peki tüm bu anlattıklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, cebimize koymamız gereken dört ana fikir var. bir. Teklifiniz bir maliyet listesi değil, bir satış aracıdır, bunu unutmayın. iki. Teklifinizin iskeleti sağlam olmalı, tüm temel bileşenler eksiksiz ve net olmalı. üç. Her maliyet kaleminin neden orada olduğunu, mantığını bilin ve açıklayabilin. Ve dört. İletişiminiz profesyonel olsun ki o en değerli şeyi yani güveni inşa edebilin.
Evet, M S M Akademi'de bu kez profesyonel navlun teklifi hazırlamanın inceliklerini birlikte ele aldık. Umarım faydalı olmuştur. Lojistik alanındaki bilgi birikiminizi daha da güçlendirmek isterseniz, diğer içeriklerimize de göz atmanızı tavsiye ederim. M S M Akademi'de başka bir konuda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.